seksene yirmi kuralı, hayatımızın birçok noktasında varlığını göstermektedir. Bunlara örnekler verecek olursak, toplumun yüzde yirmisinin, zenginliğin yüzde seksenine sahip olması, kazaların yüzde seksenine, sürücülerin yüzde yirmisinin sebep olması, bir işletmeden yapılan alışverişin yüzde sekseninin, müşterilerin yüzde yirmisi tarafından gerçekleştirilmesi gibi. Peki bu kural, bize neyi söylüyor? seksene yirmi kuralı bize der ki, sonuçların yüzde sekseni, sebeplerin yüzde yirmisidir. Yani yaptığımız işlerin sonuçlarının yüzde seksenini, çalışmamızın yüzde yirmisinde yaptık. Çalışmamızın kalan yüzde seksenlik kısmı ise, aldığımız verimin yüzde yirmisini oluşturmaktadır. Sonuç olarak, bir işte, bize en çok fayda getirecek şeylere, zamanımızın az bir kısmını harcarken, fayda getirmeyecek veya çok az bir fayda getirecek şeylere, zamanımızın büyük bir kısmını ayırıyoruz. Mesela öğrencisiniz ve bir ödev yaptınız. Ödevin içeriğine belli bir zaman harcadınız ve bitirdiniz. O ödeve kapak hazırlamak için, ödeve harcadığınız zamandan daha fazlasını harcadınız ve gösterişli bir kapak hazırladınız. İşte bu sizin için bir hata. Tamam, ödevinizin içeriği kadar, kapak da güzel ve özenli olmalı. Ama çok uğraşılmış, dikkat çekici bir kapak hazırlayarak, belki dışarıdan bakanları hayran bırakacaksınız kendinize ama size bir faydası olmayacak. Öyle kişiler var ki, kapak için saatlerce uğraşmış, bir ressam gibi resimler çizmiş, ince detaylar işlemiş. Ama bu kapak, kendisine bir puan bile kazandırmayacak. İşte bu seksene yirmi kuralını bilmeniz, bu durumlarda işinize yarayacak. Verimi düşük işlere değil de, verimi yüksek işlere zamanınızın çoğunu harcayacaksınız. Bu kuralı hayatınızın her yerinde uygulayarak, verimli çalışmanızı ve emeğinizin boşa gitmemesini sağlayabilirsiniz. Bu kuralı bilmedikleri için, yani daha doğrusu, bu kuralın anlattığı hataya düştükleri için, çok çalışıp, yine de başarılı olamayan insanları görmüşsünüzdür. Hatta bu kişi kendiniz bile olabilirsiniz. Uzaktan bakanlar için çok çalışkan ve meşgul biri gibi gözükse de, aslında uğraştığı işler boş işlerdir. Bu yüzden de hiçbir zaman, kendinden beklenen başarılara ulaşamazlar. Uzaktan bakan insanlar, onun bu kadar çalıştığını görünce, o kişinin dünyayı fethedeceğini falan düşünürler. Ama onun elde ettiği başarılar, o kadar da tatmin edici olmayınca, bu sefer o kişiye olan bakış açısı değişir. Derler ki, biz onun kadar çalışsak, dünyayı fethederdik. Mesele çalışmak değil işte. Mesele, verimli çalışmak. Sana faydası olacak işlerde çalışmak. Bir şirket düşünün. Bu şirket, satış ve pazarlama yapıyor, müşteri kitlesi oluşturuyor ve bu işlere belli bir zaman harcıyor. Bunun dışında da reklam ve kartvizit işlerine de zaman ayırıyor.
Bununla ilgili bazı psikolojik hamleler var. Müşteri çekmek için hazırlanan reklam ve kartvizitlerde nasıl hazırlanacağına dair psikolojik taktikler. Neyin nereye yazılması olsun, hangi renk kullanılması olsun, bunun gibi daha fazla müşteri çekmenizi sağlayacak şeyler. Tabi bu konularda dikkate alınmalı ve kısa bir zamanda uygun bir reklam sitesi ve kartvizit hazırlanmalı. Ama bu işlere gereğinden fazla zaman harcarsak, zamanı verimsiz kullanmış oluruz. Genelde böyle olur zaten. Yani böyle olduğu için seksene yirmi kuralı diye bir şey var. Şirketler, satış ve pazarlama gibi kendilerine asıl parayı kazandıracak işler için zamanının yüzde yirmisini harcarken, kartvizit ve reklam görünümleri için zamanının yüzde seksenini harcıyor. Kimse sizin kartvizitinizde neyi nereye koyduğunuza, hangi boyutta, oranda yaptığınıza dikkatlice bakmayacak. Ama buna harcanan zaman yüzde seksen. Asıl size para kazandıracak işlere harcadığınız zaman ise yüzde yirmi. Yani harcadığınız zamanın yüzde yirmisi, kazandığınız müşterinin yüzde sekseni iken, harcadığınız zamanın yüzde sekseni, kazandığınız müşterinin yüzde yirmisidir. Ama bu da size ölü zaman olarak dönmektedir. Zaten bu kanalda zamanın ne kadar önemli olduğuna defalarca değindim. O yüzden en değerlilerimizden biri olan zamanın ölmesi, isteyeceğimiz en son şeydir. Bu kuralı hayata biraz daha yayacak olursak, mesela arkadaş çevrenizi düşünün. Arkadaş çevrenizin sadece yüzde yirmisi size verimli olurken, yüzde sekseninin size bir katkısı olmaz. Hem manevi açıdan, hem de bilgi birikim açısından size faydalı olan kişiler çevrenizin yüzde yirmisidir. Eğer arkadaşlarınızın hepsine aşağı yukarı eşit zaman ayırırsanız, otomatikman arkadaşlarınızla geçirdiğiniz vaktin yüzde yirmisinin size faydası olurken, yüzde sekseninin faydası olmayacak. Ama siz, size her anlamda faydası olan, o yüzde yirmilik arkadaş çevrenize zamanınızın büyük çoğunluğunu ayırırsanız, zamanı verimli kullanmış olacaksınız. Peki detaylar hiç mi önemli değil? Her işi üstünkörü yapıp geçmemiz mi gerekiyor? Tabii ki de hayır. Yaptığımız işi güzel yapmak için ve rakiplerimizden farklı olmamız için detaylar da önemli. Ama önemli olan bu dengeyi sağlayabilmekte. Önceki videolarda da anlattığım gibi alış ve verişi iyi sağlamamız gerekiyor. Verdiğimiz kadarını almalıyız. Ya da mümkünse verdiğimizden fazlasını. Aksi takdirde alışveriş mantıklı değildir. Şimdi diyelim ki bir işe koyuldunuz ve yirmi dakikada seksen lira kazandınız. yirmi lira daha kazanmanız için seksen dakika daha çalışmanız gerekiyor. Bu mantıklı mı sizce? Değil tabii ki de. O yirmi lirayı da kazanmayı ver. Git o seksen dakikada daha verimli işler yap, daha çok kazan.
Ama fazladan yirmi lirayı kazanmak için gereken kısmı dört beş dakikada halledebiliyorsanız, halledin. Ama seksen dakika, resmen zamanınızı çöpe atmak demektir. O yüzden işlerinizin verimi düşük detaylarına, verimi karşılayacak kısa zamanlar ayırın ve işinizi güzel bir şekilde yapmış olun. Ama bazen çoğu işinizi dört dörtlük yapmanız için ufak detaylara çok zaman ayırmanız gerekebilir. Öyle kısa zamanda hallolmuyordur. İşte bu durumlarda da bu kadar takıntılı olmamanız lazım. Güzel bir şeymiş gibi algılanan ve insanların da bu özelliğiyle övündüğü mükemmelliyetçilik aslında o kadar da güzel bir özellik değil. Hayatta her zaman mükemmelliyetçi olmamalısınızdır. Mesela bir saat uğraştınız ve bir işin çoğunu bitirdiniz. Kalan küçücük bir kısım için bir saat daha uğraşmanız gerekiyor. Bırakın işte, her şeyi dört dörtlük yapmak zorunda değilsiniz. Bırakın öyle kalsın. Ona harcayacağınız zamanı daha verimli işlere harcarsınız. Bu seksene yirmi kuralı sadece tek bir işin yapılma aşamasıyla alakalı bir şey değil. Hayatınız süresince yaptığınız farklı işler arasında da verimi yüksek olan ve verimi düşük olan işler mevcuttur. Bu işlere ayırdığınız zaman genelde bu kuralın anlattığı gibi olur. Verimi yüksek olan işlere az zaman, verimi düşük olan işlere ise çok zaman harcarsınız. Daha öncesinde, yani önceki videolarda, kuraldan bahsetmesem de bu konulara değinmiştim. Kendinizi tek bir işe adamayın, birçok işle uğraşarak riski bölün ve şansınızı arttırın. Ama bu uğraşacağınız işlere, verimi yüksek olana çok emek, verimi düşük olana az emek verecek şekilde ayarlayın demiştim. Hatta gerekirse bazı işlerden vazgeçin demiştim. Bir iş, uğraşmana değecek kadar kazandırmıyorsa, onunla uğraşacağım diye daha verimli işleri aksatacaksan, o işi yapmanın hiçbir mantığı yok. O yüzden işlerinize, kazandıracakları verimlerle doğru orantılı olacak şekilde emek harcamalısınız. Yani bu kuraldan çıkartmamız gereken sonuç, çoğunlukla, zamanımızın büyük kısmını, küçük kazançlar için, zamanımızın küçük kısmını, büyük kazançlar için harcıyoruz. Mesele seksen ve yirmiden ibaret değil. Bunlar sadece istatistiklerce tespit edilmiş sayılar. Bu oran yetmiş beşe yirmi beş de olabilir, seksen beşe on beş de olabilir. Hatta bine bir de olabilir. Önemli olan mantığı anlamak ve bu hataya düşmeden zamanı verimli kullanmak. Mesela kendimden örnek verecek olursam, ben bilgisayardan çok anlayan biri değilim. Hazırladığım videolarda da zaten her şeyi dört dörtlük yapmadığımı görüyorsunuz. Dört dörtlüğü geçtim, dört üçlük bile yok. Şimdi ben, bu kanalı açmaya karar verdim ve nasıl yapacağımı kurguladım. Benim gibi iş yapanlara baktığınız zaman, yani kamera karşısına çıkıp, yüzünü göstererek bir şeyler anlatanlar değil de, benim gibi yüzünü göstermeden, sadece anlatılanları izleyiciye geçirmek isteyen kanallar. İşte bu rakiplerime baktığınız zaman, çoğunda, benimkinden daha güzel simgeler ve ilgi çekici animasyonlar mevcut. Ama ben, bilgisayar konusunda bunları yapacak kadar bilgili değilim. Öğrenebilirdim ama bu zaman alırdı.
Tabi güzel, ilgi çekici animasyonlar koysaydım, kanalım daha kaliteli gözükecek ve daha çok ilgi görecekti. Ama bunun çok da bir önemi yok. Yani sonuçta burada önemli olan anlatılanlar. Kimse bu kanala gelip de görsel bir şölen aramıyor. Gelenler anlatılanları dinlemeye geliyor. Tabi videonun akıcılığı açısından düşünürsek, gereksiz bir şey olduğunu söyleyemeyiz. Ama rakiplerim kadar iyi animasyonlar hazırlayacak kadar kendimi geliştirmeye başlasam, muhtemelen kanalı seneye falan açardım. O yüzden seksene yirmi kuralını baz alarak bu işleri askıya almak ve kanalı bir an önce açmak daha mantıklıydı. Çünkü dediğim gibi asıl önemli olan şey anlatılanlardı. İzleyici buna geliyordu. Yani yüzde seksen oranında izleyicileri anlattıklarımla kanalda tutacaktım. Tabi yapılan ihtişamlı animasyonlar da izleyici çekerdi. Ama bu oran yüzde yirmi olacaktı. Yani bunları yapmayı öğrenmem, ustalaşmam falan derken çok fazla zaman gidecek ve çalışmamın yüzde yirmisi ile kitlemin yüzde seksenini çekmiş olan ben, yüzde sekseni ile sadece yüzde yirmiyi kanalıma çekmiş olacaktım. Bu da çöpe atılmış zaman olurdu ve buna hiç gerek yok. O yüzden bunları öğrenip kanalı bir sene geç açmaktansa şimdilik ihtişamlı arka planı askıya aldım. İnşallah ilerleyen zamanlarda kendimi geliştirip sizlere daha güzel videolar hazırlarım. Elimden geldiğince sizlere seksene yirmi kuralını anlatmaya çalıştım. Zaten zor bir şey değil. Kendimin açıklayıcı anlattığını ve sizin de anladığınızı düşünüyorum. Bundan sonra bu kuralın bilincinde zamanınızı daha verimli kullanarak daha başarılı olabilirsiniz. Kanala abone olarak ve zil butonunu açarak videolar yayınlandığında hemen haberdar olabilir ve aynı zamanda daha sık ve daha verimli videolar hazırlamam için beni motive edebilirsiniz.